Yarım kalıyor düşlerim. En olmadık yara oluyor susuşlar. Geride çökmemiş ama kanayan bir ırmak kalıyor. Doğam kararıyor. Kan kırmızı akıyor yüreğimin Dicle'si. Yalnızlığımın başkenti oluyor sessizliğin. Ağlamakla meşgul bir karanlık ve karanlıkta yüzüm üşüyor. Ülkemin en tenhası vuruluyor. Ülkemin en tenhası bedenime isabet eden kurşunlarla ısınıyor. Soğuklar giriyor rüyalarıma, yarım kalıyor düşlerim. Ansızın uyanıyorum bir titremeyle. Ya duvarım yıkılıyordur ya da yüreğimde bir postal ağırlığı. Eksik kalıyor ömrüm, zamansız duruyor saatlerim. Yüzümüz parçalanmış duruyor. Bu kan kırmızı akan nehirlerden aşına aşına. Yüzümüz parçalanmış duruyor.
امشب در سر شوری دارم.